Bu kim?
Anan.
Nice. Ultisini açtı mı? Nice. Bu da gitti. Bu da gitti. Vahşi. Gel. Ver vahşimi ver. Herkese selamlar, selamlar, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sana Majiro, Murat kanalda hiç sun videosu yok. Artık sun oynar mısın yazmış. Bugün de bu kardeşimiz için sun oynuyoruz. Şu anda bu videoyu ne yaparak izliyorsunuz? Tuvalette misiniz? Duşta mısınız? Dışarıda mısınız? İşte misiniz? Yazarsanız çok sevinirim. Ekstra olarak hangi kahramanı oynamamı istiyorsunuz? Yorumlarda yazmanızı bekliyorum. Sun'la ilgili sorularınızın hepsini de yorumlarda cevaplayacağım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Haydi bakalım karşıyla de. Arkadaşlar sun videosu gerçekten <laughs> baktık. Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? Kanalda bir tane sun videosu olmaz mı? bin yüz tane videonun arasından bir tane sun videosu çekmemişim. Bu da bir ilk. İlkler her zaman güzel olur ve unutulmaz. İnşallah unutamayacağınız bir sun videosu olacak. Yanımda çok unutmadan Berat var. Berat'cığım hoş geldin. Oo oğlum bir şey değil mi? Biz aşırı rahat bu rakip ormanlara dönüyoruz derken kesti ya. Oo ya bizim kaderimiz bu ya. Bizim kaderimiz bu. Gel şunun ormanlarını tamamen. Muhammed.
Muhammed.
Yukarıda da şey var ha. Keseriz onu, dur. Şu orman alayım, dört olayım.
Aha, aha.
Ne yapıyor? Tamam sen kuleye doğru şey yap. Ben onu keseceğim.
E abi kes artık.
Tamam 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 tamam. Hiç sorun değil oğlum. Önemli olan A D C'miz öne geçsin. Ben skoru her zaman alırım. Berat şunlara kurban olduğum düşünür müsün lütfen?
Keselim mi? Tamam, bir tur daha keselim mi?
Muhammed'i mi? Gel. Gel.
Aa, ağlayacak şimdi ben dedim diye.
<laughs> Bence o Türkçe yazmayı bilmiyordur. Oğlum bu ne? Oğlum nereye gidiyor? Nereye? Kaçacağım mı? Vergi kes, vergi çaktırmadan vergi kes. Hiç haberimiz yokmuş gibi. Aa kanka yanlışlıkla almışız ya. Oğlum bir dakika, küfür de yedik. <laughs> Oğlum niye küfür yedik? Dakika daha bir. Dakika daha bir anasını satayım. Niye küfür yedik? Niye mesela? Niye mesela? Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abi Sun'ın şu kötü bir özelliği var. Bu çar kasması lazım. Kasmadan bu lanet olası çar çok vurmuyor. Tamam erken oyunda böyle şöyle böyle hasarları var ama vurması için iki tane eşya bitirmesi lazım. Değil mi Berat?
Aynen abi.
Üç kişi ne yapıyorsunuz orada? Sevişiyoruz.
Enemy killing.
Aha.
Vahşi.
Güzel. Hop. Ya abi Angela'nın Ya abi kötü oldu bu işte ya. Orada kesebilseydik o Alucard'ı çok güzel olacaktı. Türkiye no ne? Şşş. Ohoy, Türkiye no on Alucard hesabı. Türkiye onuncusu Alucard'a karşı oynuyoruz. Mobile Legends tarihinde ilk. <laughs> Bu arada farmımız fena değil de o alttan skorlar aldılar ya. Çok sıkıntı oldu ya.
Oynuyor ama.
Kesmemiz lazım.
Kimi öne geçirdik inşallah. Görev yapacak arkadaş.
Tamam şu ormanı alalım Berat. Yapacak bir şey yok. Birazcık daha pasif. Ne yapacaksın? Çalacağım mı bunu? Bu arada karşıda çok fazla A P var. Hemen şöyle normalde saldırı hızı botu veya bekleme süresi botu çıkmayı çok seviyorum bu sana ama bunu yapacağım. Aha.
Abi bunlar toplu gidiyor bak, bunlar teşkilat ha.
Tamam güzel. Güzel. Albay bize daha küfür etmesin.
Gel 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 bak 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 bak.
Ya.
Tamam tamam sen al sen al.
Nice nice nice. Çek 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 çek.
Blue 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 blue.
Al bunu da bunu da al bunu da al bunu da al bunu da al. Alucard geliyor, Alucard geliyor Berat. Savunma talep ediyorum. Ana çarpma atmak zorunda kaldım. Çık çık. Bak hop buraya gidiyormuş gibi yaptım, bir anda buradayım. Şu hareketleri yakalayacaksın ama ya. Şu hareketleri yakalıyorsun değil mi? Ne yapıyorsun Berat, oynarız bu arada.
Ya salak ya.
Aha.
Aha.
Devam et. Allah seni.
Ultisi yok ama.
Çık. Çıktım, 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 çıktım. Nice. Alsın abi, yapacak bir şey yok. Çarpım yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Berat yavaş yavaş farkındaysan hasarımız çıkmaya başladı. Ben canavar avcısı çıkmak istiyorum. Canavar avcısından sonra ikinci balta çıkacağım. Ondan sonra Ayaz çıkarım büyük ihtimal. Ha ne yapıyorsun sen? Bu kim?
Aha. Abi ulti açmasın.
Ya ne ulti lan? Hayırdır ya? Şşş, bana mahallede maymun Murat der. <laughs> Gel abi hemen açalım şurayı. Tamam güzel güzel. Karşılıklı olarak kuleleri açmışız.
Bir daha açarız, bir daha açarız abi gel.
Oğlum benim ormanlığımı çalma. Aha.
Abi bu kim? Çok güzel geziyor.
Alev atışı yok. Nice. Bir skor daha. Çok iyi çok iyi.
Kuleyi aç, kuleyi aç, kuleyi aç.
Siz açarsınız.
Neyse.
Tamam. Yiyip bitirmenin bitmesinde sekiz yüz altın kaldı. sekiz yüz altın sonra San var ya San. Sun. <laughs> San mı Sun ne yapay Sun. <laughs> Ufak bir Karadeniz şakası. Abi ben aşağı katta gidiyorum ya. Albay yoksa küfür ediyor bana. Hiç acıması yok.
Nereye Diyor. Tamam.
Nice.
Senin
Maymunlar saldırın oğlum.
senin varsa benim de var. Aha. Arkayı
Nice. Allah. Uy! O ne oğlum? Çık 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 çık. Türkiye no on ya Berat. Bunun Alucard çok vuruyor.
Lan oğlum ya.
Berat sen de öldün. Allah. Abi biz bu takıma ne yapalım ama? Ya şunların tiplerine baksana, sıfır üç, sıfır dört. Çomarsa var da sorun yok. Ya biz bunları abi taşıyacağız yine. Yine taşıyacağız birilerini ya. Neyse sıkıntı yok Berat. Bence hala şansı en kötü ben ne yapacağım biliyor musun? Yarınım yokmuş gibi kule ekleyeceğim. Alucard ölür mü? Ölmüyor abi. Türkiye no on ya. Ölmüyor. Ta takdif. Koridor ittireceğiz abi, yapacak bir şey yok. Sen git maymun. Oğlum buna vursana mal. Hemen şunu alır mıyız? Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi?
A- alabiliriz de almayabiliriz de almadık.
Çek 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 çek. O ne? O ne? Turtle tuttun, çok iyisin. Çok iyisin be Berat.
Abi. Vahşi. Abi kombolar çok iyi ya. Sen ölme ama.
Görmedim. Abi bu kuleyi de tutamayız ya. Takım ya. Ya Özgür Suriye ordusu gibi geziyorsunuz ya. Abi yok yok yok. İttirmemiz lazım. İttireceğiz abi. İttireceğiz. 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 Kasılacağız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Buradan dört tane büyük altın aldım. Çok iyi. Hemen ikincimi çıkmam lazım. Şu ikinciyi çıkarsam çok tatlı olacak Berat, görüş please. Bak oğlum ben kibar bir adamım. Lütfen diyemem. Please İngilizce söylerim.
Abi gelmiyorlar sanki sana.
Tamam sen devam et Berat, adamların gelmesini engelle.
Sen şey yap kule.
Aha. Enemy legendary abi. <laughs> Gel gel kestik. Ama kanka. Öl bir zahmet anasını satayım.
Bunu gör, bunu gör.
Onu görsem bile kesemem Berat.
Abi bizimkiler de var ama. Tamam Angela'ya gör, Angela'ya, Angela'ya. Benim ayazım var da. Angela'ya gel.
Nice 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 nice. Çıktım ben. Ben ormanlara dönüyorum.
Al.
Abi maç çok heyecanlı bu arada. Ne olacağı belli değil ya. İnanılmaz heyecanlı geçiyor. Hemen ben şurayı açayım. Alt kuleyi açarsak süper olur.
Mide açarsak biz de güzel olacak da.
Abi ne yapıyorsunuz Elayne Ezmis'le lan? Initiated. Abi yok, bu maç çok sıkıntı abi. Bizim takıma baksana, yıkılıyor. sıfır yedi bit var. Anan. Tut bakayım maymun nasıl tutuyorsun? Vallahi anasını ağlattılar maymunun iki saniyede Berat. <laughs> Benim küçük maymunumu öyle yapıyorlarsa bana neler yaparlar bilmiyorum.
Geldim.
Bu kim?
Ya şu.
Nice.
Gel abi.
Ultisini açtı mı? Nice.
Double kill.
Bu da gitti. Bu da gitti. Çok güzel. Manyak.
Manyak vahşi.
Vahşi. Gel.
Koş koş. Nerede?
Ver vahşimi ver piç.
Koş.
Bana basmadın. Bana unuttun.
Aha. Orada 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 orada.
Turret is under attack.
Tamam orada gel abi orada.
Dur dur.
Gel orada.
Dayanamadım. Murano sen nereden çıktın? Rahat rahat kasıyorduk. Ha işte T R on Alucard bile olsan yapacak bir şey yok babacığım. Murano farkı falan. <laughs> Kardeşimize de buradan çok selam olsun. İşin şakasındayız tabii ki. Güzel oynuyor bu arada Alucard'ı. Gerçekten hakkını veriyor ama burada da Murano sanı var. <laughs> Çok dire arttı.
O ne abi?
Allah. Berat. Allah.
Arkayı görün.
Dur.
Has been slain.
Berat.
Arkayı gör arkayı. Arkayı gör ne abi?
Lan ne arkayı gör. Burada üçte üç attım. Va- Vahşi bir tane daha.
Vahşi. Ultisi yok Angela'nın. Girdi çıktı girdi çıktı. Ayaz'ın var ya hayırdır.
Berat neredesin oğlum? Oy! Ananın ananın ama vuramadım ya. Ölme, ölme Badank senin. Oğlum. La Lila sen ne boka yarıyorsun ya? Kes onu kes. Ne olur kes. Aman. Ya şuna bakar mısınız? Şu Lila'nın bir tipine bakar mısınız? Abi be. Vale çok güzel bozdu. Benim e, çok önemli bir yerim kaşanıyor. Vaziyet alın. Geldim.
Aha. Kesemedi vallahi.
Ya sen ne oradan skill atıyorsun lan? Berat.
Abi ben biraz gerideyim.
Ben de öndeyim Berat. Sattım ben <laughs> sanki biraz. Hırslandım. Benim dedim Berat'ıma kimse dokunamaz deyip. Abi çok sıkıntı. Ben sattım. Ben ben açık ve net söylüyorum, ben bir salağım. Videoda mısın? Evet amı Sıla Şivili. Tövbe estağfurullah. Bize neler yok oğlum ya. Bu Alu Alucard çok vuruyor. Bizim takım da çok salak kanka ya. Ya oğlum o Badang o ne? O minyon ya Berat sen ne yapıyorsun <laughs> Berat?
Abi adamlar bozuyor bizi.
Tövbe estağfurullah. Bunlar nasıl kelimeler Berat? Vursana oğlum minyona.
Biz üstümüze düşenin görevini hepsini yaptık. Şu Lila'nın tipe bak. Şu Badang'ın tipe bak. Şu Kimi'nin tipe bak. Bay bay Murano yazıyor. Bay bay canım. Gelme bir daha. <laughs> Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? Bir daha gelirsem zaten büyük ihtimal arkandan gireceğim. Ee, abi takımımız çok kötüydü. Bence ben muazzam oynadım. on dokuz skorum var. on altısında katkım var. Harika bir maçtı. Öyle saat on sekizde otuz ve saat on birde videolarımız var. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.